Aynı inançla her daim Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız, çağdaş, demokratik, laik bir sosyal hukuk devleti olarak var olması, güçlenmesi ve halkının mutluluğu için mücadele vermiştir. Vermeye de devam etmektedir. Şimdi bu mücadelenin neferlerinden biri olan ilçe başkanımız Mehmet Çoban'ı açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
İçinde bulunduğumuz ay dolayısıyla konuşmama başlamadan önce Cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Bundan tam yirmi iki ay önce sizlerin bize verdiği yoğun destek ile ilçe yönetimine geldik. Hepinize bir kez daha sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Sizin vereceğiniz fikirler bizlere yol gösterecektir. Bugün olası bir erken seçim için yapılacak çalışmalar üzerine görüşlerinizi isteyeceğiz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi Çatalca İlçe Örgütü olarak partimizin iktidarı için hep birlikte el ele, kimseyi ötekileştirmeden, her oya ihtiyacımız olduğunu unutmadan çalışmaya devam ediyoruz. Biliyoruz ki ülkemizin karanlıktan kurtuluşu ben değil biziz. Biz olursak mümkündür. Göreve geldiğimizden bugüne kadar içinde bulunduğumuz salgın koşullarında birçok çalışma yaptık. Çatalca Belediyesi'nin Ovayenice mahallemizde satışa sunduğu altmış beş bin metrekarelik tarım arazisinin satışını durdurmak için Bölge İdare Mahkemesi'ne dava açtık. Gökçeali Mahallesi'nde İsmail Ağa Cemaati olarak da bildiğiniz yerle ilgili yüz otuz ada beş parselle ilgili kaçak yapı ve oradaki imar planı tadilatıyla ilgili dava açtık. Belediye Başkanı Sayın Mesut Üner'in Atatürkçü çizgideyim diyerek Çatalca'yı tarikatlara peşkeş çekmesine karşı durmak için belediye binasının önünde basın açıklaması yaptık.
Salgın sürecinde birçok partilimizin yalnız olmadığını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her organı ile her zaman onların yanında olduğunu gösterdik. Arkadaşlar, Türkiye'de son aylarda yaşanan felaketlere hepimiz şahitlik ediyoruz. Bir kabusla uyanıyoruz. Bir yandan cennet ormanlarımız yanıyor, doymak bilmeyen rant uğruna betona teslim ediliyor, yağmalanıyor. Akarsularımız ve dere yataklarımız üzerine kurulan HES'ler sebebiyle kuruyor. Yaşanan sel felaketleriyle de insanlarımızın canlarına mal oluyor. Zeytinliklerimiz imara açılıyor. Köylerimizin tüzel kişiliği ellerinden alınıyor. Tüm malları alıkonuluyor. Sonra da kırsal yerleşim alanı diye köylümüzle dalga geçiliyor. Parça parça yok edilen tarım alanlarımız ve bunların üzerinde uygulanan yanlış tarım politikalarıyla tarımda kendi kendine yeten bir ülkeyken bundan hızlıca uzaklaşıyoruz. Her geçen gün çiftçimiz daha da yoksullaşıyor. Plansız programsız yabancı göçüyle karşı karşıya kalıyoruz. Ülkemize getirilen bu göçmenlerle ülkemizdeki demografik yapı bozuluyor. Bizler iktidara yürürken ne yeşil sermayeye, ne havuz medyasına, ne de başka güçlere sırtını dayayacak bir parti değiliz. Biz Halk Partisiyiz. Biz halkın örgütlü çalışmasıyla iktidar, iktidar olmayı öngören bir siyasi partiyiz. Biz örgütlü toplumdan yanayız. Cumhuriyetimizi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesinden yola çıkarak kurdu. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir demokrasi mücadelesi veriyoruz. İttifak yaptığımız siyasi partilerle beraber veriyoruz bu kavgayı. Bizler bu coğrafyada kavga istemiyoruz. Huzur ve barış içinde kültürel yozlaşmanın olmadığı, tüm vatandaşlarımızın yataklarına tok girdiği bir Türkiye istiyoruz. Bu doğrultuda Cumhuriyet'in eksik bırakılan bütün hedeflerini yeniden var etmek için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bizler Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına girerken en önemli görevimizin Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak olduğunun bilincindeyiz. Bunu gerçekleştirme azmi ve kararlılığındayız.
A K P ilk iktidara geldiğinde bu ülkede yoksulluk var, biz bu yoksulluğu ortadan kaldıracağız diye gelmişti. Oysa ki on dokuz yılın sonunda bu toplumu yoksulluğa mahkum etti. iki bin iki yılından inanın daha kötü bir durumda. Türkiye'de yoksullaşma ve açlık çok ileri bir noktaya geldi. Fakat maalesef iktidar bunun farkında değil. Bu ülkede yasaklar var. Biz iktidara gelirsek bu yasakları kaldıracağız dedi. A K P on dokuz yıllık iktidarı döneminde neredeyse bu topraklarda yasak olmayan hiçbir şey bırakmadı. Her şey yasak. Aydınlar, gazeteciler, iş adamları, siyasetçiler bir yana vatandaşlarımızı bile günlük hayat, günlük hayatında yasaklarla boğuşmak durumunda bırakıldı. on dokuz yıllık A K P iktidarında birer birer elimizden alınmaya çalışılan Cumhuriyet kazanımlarını tekrar yerine oturtturmak için adil, şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim anlayışını egemen kılmak için görev bizleri bekliyor. Demokrasi ve adaletle işleyecek C H P iktidarında ülkemizin kuruluş ayarlarına tekrar dönüleceğinden asla şüphemiz yok. Şimdi partimizi iktidara taşıyarak bıkmadan, usanmadan ülkemiz için çalışma zamanıdır arkadaşlar. İmkansız diye bir şey yoktur. Yeter ki kendimize inanalım, birbirimize güvenelim, halkımızla kenetleşelim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Cumhuriyet'in bekçisi, halkımızın da hizmetindeyiz. otuz bir Mart ve yirmi dört Haziran seçimlerinde on bir Büyükşehir Belediyesi'ni kazanarak tarihi bir başarıya imza attık. Bu başarı örgütümüzün özverili çalışması ve halkımızın desteğiyle tüm Türkiye'yi bahara çevirdik. Bizler geleceğin iktidarını, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını konuşmalıyız artık arkadaşlar. Gün kavga günü değil. Gün Türkiye'yi ekonomik, siyasal ve toplumsal bunalımdan çıkarma günüdür. Tüm baskılara rağmen bunları başaracağız. İnanın buna arkadaşlar. Çünkü biz vatandaşlarımızı görüşü ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, yaşam tarzı ne olursa olsun seviyoruz.
Sözlerimin sonunda şunu söylemeden geçemeyeceğim sevgili yol arkadaşlarım. Bundan sonra bu toplantılarda geçmişin hesabını yapıp, muhasebesini yapıp, geçmişteki kırgınlıkları giderip, birbirimize anlatamadığımız şeyleri burada anlatıp ve salonda kol kola, omuz omuza çıkmalıyız. Hepinize teşekkür ediyorum.